Evet, bugün merhaba sevgili örgü severler. Bugün sizinle çok güzel değişik bir yöntem çalışacağız. Böyle iki katlı örgü nasıl yapılır size onu göstermek istiyorum. Ve biraz daha pratik bir yol geliştirdim ben. Bunun için biz böyle iki farklı tonda ipimizi, ben ucunu bağladım kaymasın diye. İki katlı ilmeğe de ilmeklerimizi de böyle iki katlı şekilde atacağız. Ve normal şişten daha büyük bir şiş kullanıyoruz. Yani normalde 3 ile ve 4 ile öreceğiniz iplerinizi bu yöntem olduğu zaman 5-6 numaraya takabilirsiniz. Çünkü bu iki katlı olduğu için daha zaten sıkı bir şekilde oluşuyor. Ve ben burada daha farklı bir yöntem geliştirdim. Normalde internette incelediğinizde çift katlı örgülerde hep ipi içlerinden dolandırarak örüyorlar ama o biraz daha zor olduğu için biz yeni başlayanları da düşünerek biraz daha kolay bir yöntem yapalım dedik. Ve şişimizi şimdi bu şekilde ilmeklerimizi atmaya başlıyoruz. 5 numara şiş kullandım. Tek rakam yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21 ilmek yeterli gelsin. Çünkü biraz o zaman uzun sürüyor hem. Şimdi bununla bu yöntem niçin iyi bir yöntem? Genelde çift taraflı hırkalar örmek istediğinizde iki tane farklı farklı hırka örüp birbirinin içinden geçirerek dikiyorsunuz. Bu yöntemle buna gerek kalmayacak. Ve ben bir tarafını hazır bu yöntemi yaparken de dedim ki direkt polar iple öreyim. Bir tarafı daha yumuşak, böyle kürk görünümlü, yani böyle dokusu biraz daha yumuşak, polar görünümlü olsun. Bir tarafı da düz çıksın. İki taraflı kullanabilecek zaten. Şimdi bunun için de biz böyle ipimizi Sarıyla başlıyoruz. Bakın şöyle burada biraz üstüne binmiş. Evet. İki ip yürütmeyeceğim ben, daha kolay olacak. Yani normal internetteki gördüğünüz gibi değil bu yöntem, biraz farklı. Şimdi sarıyla düz bir şekilde örüyorum. İpim arkada. İpimi öne alıyorum. Bu şekilde boşalıyorum ve tekrar ipimi arkaya alıyorum. Sarı ilmeğimi örüyorum. İpim tekrar önde, polarımı boşalıyorum ve tekrar bu şekilde sarıları örüyoruz sadece. Ve ipi sürekli bu şekilde aktarıyoruz. Burada iki katlı olunca biraz üst üste biniyor ipe, dikkat edin. İlk sıra biraz oyalayabilir. Evet, ip yine önde, polarımı boşalıyorum. İpi arkaya alıyorum. Sarı ipimi düz bir şekilde örüyorum. İpim arkada, boşaldım. İpim önde, sarı ipimi örüyorum. İpim arkada, boşaldım. İpim önde, sarı ipimi örüyorum. Tekrar ipim arkada, boşaldım. İpim önde, sarı ipimi örüyorum. Bu sıra boyunca şimdi bu şekilde gideceğiz. Poları örmüyoruz. İpimizin de yönünü her seferinde değiştiriyoruz, unutmuyoruz. Evet, arka yüzden de yine ipimi sarı olanı ters örüyorum. İpimi arkaya atıp bu sefer bu şekilde düz boşalıyorum. Tekrar ipimi öne alıyorum ve buradaki sarı ilmekleri bu kez ters örüyorum. Aynı yöntem, her seferinde beyaz ipi aktarırken ipimi arkaya alıyorum. Sarı ilmeklerimi örüyorum ters olarak ve bu şekilde aktarıyorum. Ters örüyorum, aktarıyorum ipimi, boşalıyorum. Tekrar bir tane örüyorum, ipimi arkaya alıyorum, boşalıyorum. İpim önde bir tane ters, ipim arkada bir tane boş.
Sıra boyunca bu şekilde tüm sarı ilmekleri ters olarak örüyoruz. Yine polar ipimizi de ipimizi aktararak boş bir şekilde alıyoruz. Şimdi burada polar ipimizle öreceğiz ve buradaki kenarlarda açıklık oluşmasın diye burada ipimizi her seferinde böyle bir kere çaprazlaştıralım. Orası da açılmamış olacak aynı zamanda. Ve şimdi buradan ipimi burada boşalıyorum ve burada da ters öreceğim için ipimi öne alıp ters örüyorum. İpimi arkada sarıyı boş alıyorum. İpimi önde polar ipimi ters olarak örüyorum. Hep aynı yöntem. İki sırada bir değişecek. Bütün olay bu. Arkaya aldık. İki tarafı da düz çıkacak örgünün. Onun için de bir sırasını düz, bir sırasını ters örüyoruz. Normal düz örgü mantığı. Boşaldık. Bakın burada ters ördüğüm polarları diğer tarafta düz olarak öreceğim. Sadece ipi aktarmayı unutmuyoruz. Örmeyeceğiz. Örülmeyen ilmeğin önünden mutlaka ipi aktarıyoruz. Yoksa orada renkler değişir. Çizgiler oluşur. Yani orada istenmeyen renkler devreye girer. Onun için bu aktarma işini dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Bunu tabi ille polarla yapacaksınız diye bir şey yok. Düz iplerle de yaparsınız. Bebeklerde pembe, beyaz, mavi, beyaz genelde çok örülüyor. De ben bir değişiklik katmak istedim. Bir denemek istedim hem. Hazır örüyorken dedik bir de polarlı deneyelim. Nasıl bir görüntü olacak. Evet, şimdi bakın bu sırayı da tamamladık. Ve oluşmaya başladı. Bakın bu taraf sarı, bu taraf krem rengi çıkıyor. Bu şimdi uzadıkça daha da belirginleşecek. Evet, şimdi burada düz öreceğiz. İpimizi bu kez öne alıp sarıyı ters olarak boşalacağız. İpimiz arkada düz örüyoruz. İpimiz önde boşalıyoruz. İpimiz arkada örüyoruz. İpimiz öne gelip boşalıyoruz sarı ipimizi. Bu sırayı da hemen bu şekilde tamamlayalım.
Evet, şimdi tekrar iki sıra polarımızı ördük ve yeniden sarı ipimiz devreye girecek. Burada yine çaprazlaştırmayı unutmuyoruz. Bunu mutlaka yapıyoruz. Yoksa burada yanlardan da bir açıklık oluşur. Bu şekilde sürekli orayı da böyle bir kere dolandıracağız. Şimdi burayı düz ördük. İp önde, boşaldık, ip arkada, düz ördük. İp önde, boşaldık. Bu da çift katlı örgülerde benim geliştirdiğim bir şey olmuş oldu. Çünkü iki katı yürütmek gerçekten kolay değil. Sürekli burada iple oynuyorsunuz ve sizi çok çok oyalıyor bu. Dolayısıyla öyle olunca da insanın öresi gelmiyor. Yani bayağı bir oyalayıcı bir işe dönüşüyor. Ama bu yöntemle biraz daha bence kolay olacak. En azından bir yelek bir şey de deneyebiliriz bunu. Büyük şişte de yapınca bakın daha yumuşak bir doku çıktı. Kesinlikle üstündeki numaralardan 2 veya 3 numaraya kadar büyütebilirsiniz. Bu çok önemli bir detay. Yoksa çok sıkı bir örgünüz olur. Sökmek zorunda kalırsınız. Bakın çok güzel bir şekilde çıkmaya başladı. Evet, bu yönden de şimdi ters öreceğiz sarıları. İpimizi arkada düz alıyoruz. Ters örüyoruz. İpimizi arkada boş alıyoruz. Sıra boyunca şimdi bu şekilde sarı ilmeklerimizi ters bir şekilde örüyoruz. Diğerlerini boş alıyoruz yine. Evet, tekrar ipimizin yönünü değiştirdik. Polarımızı bu yüzümüzde ters örüyoruz. Diğer yüzümüzde de düz bir şekilde öreceğiz. Umarım bu yöntemi beğenmişsinizdir. Çok da zevkli örülüyor. En azından böyle projelerde iki tane parça örmekten kurtarır sizi. Şimdi bu yöntemle bayağı bir örelim bunu. Biraz büyütelim ve tekrar nasıl bir görüntü elde edeceğiz hep birlikte görelim. Evet, şimdi biz bir iki sıra daha geçtik bu şekilde. Bakın böyle gayet güzel, hoş bir şekilde ilerliyor. Bu genelde tabii hırkalarda düşük kol yapılıyor ama takma kol da yapılır diye düşünüyorum. En azından mesela ipinizin olduğu taraftan böyle bir deneyeceğim ben de şimdi. Sarıda sıra tamamen sarıyla burada ilmeklerimizi kesebiliriz. Yani normal kesimlerdeki gibi bu şekilde diyelim ki 3, 4, 5, 6 tane koltuk altı kestiniz. Kol oyuntularında aynı şekilde herhalde yapılabilecek burada. Ve daha sonra normal yine aktarmalı bir şekilde sarınızı örüyorsunuz. Yani beyazların boşalınıp sarıların ördüğü sıradayız çünkü. Böyle yine boşalarak devam edebilirsiniz. Dolayısıyla yani isteyen takma kol, reglan kol, bu yöntemle de gayet rahat olacak gibi duruyor. En azından deneyerek görmüş olduk. Diğer taraftan da bir kesim yapalım. Yakayı da yine bu yöntemle kesebilirsiniz. İpimizi değiştirme yönündeyiz zaten. Burada da ipimizin rengini değiştirerek yine aynı yöntemi uygulayabiliriz. Ters örüyoruz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve daha sonra da örerek bu şekilde devam edebiliriz. Buradaki renk geçişlerine dikkat edelim. İsterseniz sarıyla da kesebilirsiniz ama o zaman ipinizi tekrar koparıp oradan bağlamanız gerekiyor. Ben şimdi biraz hemen çabuk göstereyim diye bu şekilde yaptım. Onların hepsi ayarlanabilir. Zaten bizim şu anda görebilmemiz için bakın böyle baktığımızda yani böyle bir kol kesimi bile burada uygulanabilecek. Normal örgü şekli şeklinde. Burası da diğer tarafı. Bakın çok güzel. Çift taraflı böyle bir örgü tekniğinde görmüş olduk. En azından bu da arşivimizde bulunsun. Belki ileride bununla da ilgili bir proje yaparız. Evet, videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Başka bir projede tekrar görüşmek üzere.